Merhaba arkadaşlar, Valorant turnuva modu sonunda geliyor. Valorant turnuva modu Riot Games tarafından duyuruldu. Kendine özel bir logo ve e, tanıtım rengiyle beraber çıktı. Sarı bir altın renkle çıktılar. Zaten ekranda siz görüyorsunuz şu an.
I mean,
Hızlıca detayları anlatıyorum. altı nokta üç kısmıyla beraber beta şeklinde çıkacak. Amerika'da denenecek. Sonrasında benim tahminim, bu gerçek değil yani onaylanmış bir şey değil.
game
yedi nokta bir ile bütün serverlara yayılacak. Yet, turnuva modunda neler yapabileceğiz? Turnuva modunda arkadaşlar beş kişi takım kuracaksınız. Başkalarının kurduğu takımlarla eşleşeceksiniz.
in a series of on designated
Bunu hiç bilmeyenler için ufak bir aklınızda oluşsun diye söylüyorum. League of Legends'teki Clash sisteminin aynısı.
your premier matches, earn your way
Sadece ödül sistemi ve bazı ufak tefek değişiklikler olacaktır tabii ki.
where you battle to be crowned your
Yine aynı şekilde LoL'deki gibi mobil onay koduyla kendinizi oyuna gireceğinizi onaylıyorsunuz. Telefondan gelen onay koduyla. Bu şekilde telefonu onaylamayanlar da telefonlarını onaylayacaktır ve hesaplarınızı koruyacaksınızdır.
friends
Hesaplarınızı random hesap yapmayın.
more.
Random hesap istiyorsanız da ucuz birine gidip alabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> e, reklamı geçtikten sonra turnuva modunda maçları kazandığınızda belli puanlar elde edeceksiniz ve bu puanlarla bir market oluşturacaklarını söylüyorlar.
All right.
Markette ne olacağına dair en ufak bir bilgi yok ama ben size tahminlerimi ileteyim. Ee, oyuna girerken logomuzun, ismimizin altında olan banner kısmı, banner'ın altında yazan isim, hani işte harikasın, işte troll falan yazıyor ya, onlardan herhangi bir isim olur.
And deletes. Your path to starts in game.
Turnuva birincisi, turnuva ikincisi tarzı bir şey olabilir.
Once you're there,
Sprey gelebilir, Gambadi konabilir. Başka da bir şey aklıma gelmiyor.
promote
Turnuva modunda yine Clash'teki gibi logo oluşturabileceğiz.
in one day,
Siz şu an logoyu LoL'deki şeklini görüyorsunuzdur.
five ranks
Muhtemelen karakterlerin olduğu vesaire ufak tefek farklılıkların yaratıldığı logo sistemi olacaktır.
all the way up
Notlarıma bakıyorum başka bir şey var mı diye.
the reality.
Ee, başka bir bilgi şu an yok arkadaşlar.
We are incredibly unique path to pro
Elimizde olan bütün bilgi bu.
all around.
Bu olayın gerçekten e-spora girmek isteyenlere etki edeceğini söyleyenler var ama ben bir sike yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü turnuva modunun özel bir listesi olmayacak.
Is getting
Eğer turnuva moduna özel bir e, liste yaparsalar gerçekten o noktada arkadaşlarıyla birleşip yukarıya yükselmek isteyen e-spordaki ufak kardeşlerimin yükselebileceğini düşünüyorum.
you can future of competitive. I'm happy to global beta just a couple months from now.
Merak ettiğiniz veya tahmin ettiğiniz bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videonun kalanını izlemeyi unutmayın.
Comps and